Herkese merhaba, Esra Oksay ben. Sağlıklı Beslenme ve İyi Yaşam Dünyama hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz salepten bahsetmek istiyorum. Malum kar da yağdı ve hazır kış ayındayız. Hepimizin çok sevdiği harika bir içecek salep. İyi ki böyle bir içeceğimiz var ülke olarak, yani çok şanslıyız bence bu konuda. Çünkü faydaları saymakla bitmiyor salebin. Öncelikle bağışıklığı güçlendirmek için çok önemli. İçerisinde bol miktarda potasyum ve kalsiyum ve C vitamini ihtiva ettiği için çok faydalı. Her gün düzenli kullanıldığında sindirim sistemini düzenler ve kabızlığı önler, hafızayı güçlendirir, zihnimizi dinç tutar. Aynı zamanda bronşlara bağlı öksürüğü keser, göğsü yumuşatır, grip ve nezle gibi soğuk algınlıkların önüne geçer. Çok soğuk havada içtiğimiz zaman enerji verir ve vücut ısımızı artırır, üşümemizi engeller. Kalbimizi güçlendirir, kalp için de çok faydalıdır. Ve emziren anneler her gün bir fincan tükettiği zaman sütleri çok kaliteli bir şekilde artar. Süt artırıcı özelliği de vardır. Yani saymakla bitmeyecek kadar çoktur salebin faydaları. Tabii ki her gün kullanacaksak eğer şeker miktarını minimumda tutmalıyız. Çok fazla şekerli içersek kalorisi de ona göre artacaktır. Kilo kontrolü sağlamak isteyenler şekersiz tüketirseler daha iyi olur. Ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.